Ejü racim. Bismillahirrahmanirrahim. Fe la tucib ke ve la evladuhum. İnne ma yurizullahu li yazibehum biha fil hayatid dunya ve tesika enfusuhum ve hum kafirun. Ve yahlifune billâhi innehum leminkum ve mâ hum minkum ve lakinnehum kamiyefrakun. LEV YECÎ DÛNEM EL CENNİ VE MURATİN EMCEHALLEL LEV VE LEV İLÂHİ VE HUM YECMEHÛN VE MIN HUMMEYELMİZÛKE Fİ SADEKAT VE İN ÛTÎ MINHÂ RÂZÛ VE LEM YÛTÂ MINHÂ İZÂ HUM VE LEV ENNEHUM RÂZÛ MA TAHMULLÂH VE RASÛLÜHU VE KÂLÛ VASBINALLÂHU SEYYİDÎNALLÂHÜ MIN FADLİHİ VE RASÛLÜHU inna ilallâhi RÂGÎBÛN İnneme sadakatu lil fukarai <Sessizlik> vel mesakini vel amilin aleyha vel muellefeci kulubuhum ve fil rikabi vel ve fi sebilillahi ve ibn-i sebilin. min Allah vallahu Allah valimün hakim. Ve minhumul lezini üzüne nebiye ve yekulune ve üzüne. Kul üzüne hadilleküm yu'minu billahi ve yu'minu billil mü'minine ve rahmetullillezine aminu minküm. Ve lezine yüzüne Resulallah ile imazabını elime sadakallahu <Sessizlik> lezime.